KinGamer hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle beraber Nebulous'ta nasıl kanalımıza giriş yapacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Kanalımızın adı KinGamer. Arkadaşlar yeni açtım kanal arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalın sadece tek kişiyim arkadaşlar. Şimdi hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Nasıl bize giriş yapacağınızı arkadaşlar göstereceğim arkadaşlar. Siz bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar benim klanıma buradan arkadaşlar. Ben liderim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan siz hesabınıza girip arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi altta insan şekli var arkadaşlar. Buraya girip oradan adınız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adınızın yanında hesabınız giriş yapıldı. KinGamer falan yazıyor arkadaşlar. Onun altında adınız var arkadaşlar. Adınızı altta yoruma yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap numarası var arkadaşlar. Hesap numarasında beni eğer burada oyunda falan görürseniz arkadaşlar şey yani klanımıza giriş yapmadıysanız arkadaşlar buraya tıklayıp hemen Allah yanlış yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen buraya gelip arkadaşlar <laughs> şey olmadı ya. Buraya arkadaşlar yapıştır tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada şey var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, çıkıyorsunuz. Hop. Oğlum bu ne ya? Ne yaptık lan? <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle. Şimdi arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu abone ve like atlar biz size kesinlikle para kazandırmıyor arkadaşlar. Bu kanal bildiğiniz üzere arkadaşlar bu kanal şey oyun üzerine kuruldu. Telefondan çekiyoruz. Şu an sırada biz çekiyoruz. Yine bilgisayardan gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ben bilgisayar açabilsem arkadaşlar. E, bilgisayarı açtıkça arkadaşlar videolar da gelecek arkadaşlar. E, arkadaşlar e, çekiliş arkadaşlar hala devam ediyor. Sağlığın altı C S G O altı altı dört şeyi oyunu. Onlar devam ediyor arkadaşlar. Alta C şeye çekiliş videosuna alta yoruma yazın arkadaşlar. Skype'ınızı da yazın arkadaşlar. İyi görüşürüz arkadaşlar.